Gol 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 gol.
İnanılmaz bir gol.
Bu gol herkese gelsin, herkese. Adam manyak bir gol attı ya.
İnanılmaz bir gol.
Meral abla. <laughs> Meral abla masadan kalk.
Evet, Süper Lig'in son gününe, inanılmaz bir final gününe, astrologların savaştığı, dinlerin çatıştığı inanılmaz bir güne hoş geldiniz. Bir tarafta Fenerbahçe, bir tarafta Galatasaray. Büyük emek verdiler, harika oynadılar. İkisi de bana göre şampiyonluğu hak ediyor. Ama tek bir gülen olacak. Liderden başlamak istiyorum. Ne düşünüyorsun?
O biraz bilmiyorum. Şu an benim gibi Galatasaray'da.
Stresten patlayacak.
Stresli. Aynen. Yok, patlamaya bile enerji bırakmadı bu stres. Bakalım ne olacak. Yani en kötü beraberliği alırız diye düşünüyorum.
Evet, Bilal stresli, beraberlik istiyor.
En kötü beraberliği alırız. Ama Fener de bugün yenilecek. Yaz kenara.
Fener yenilecek.
Aynen.
Enteresan bir yorum. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok, teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Beni baş ver.
Evet. Şampiyonluğu geriden gelip kovalayan Fenerbahçeli arkadaşım buyur.
Ali Koç Başkan, Fenerbahçe şampiyon diyorum arkadaşlar. Astrologların yorumlarına güveniyorum. Ziraat Türkiye Kupası'nı bildiler. Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu da inşallah bilecekler. Eğer bugün Fenerbahçe şampiyon olursa ben kilo vermeye başlayacağım. Ve bu kanallarda daha küçük Mertcan göreceksiniz böyle.
Küçük Mertcan.
Küçük Mertcan küçülecek.
Gol mü?
Konya'm benim be. Arkadaşlar ben Konya'yı normalde hiç sevmem. Ama bugün çok seviyorum.
<laughs> Tövbe.
Bugün Konyalıyım. Bugün Konyalıyım. Bugün etli ekmek
Bugün etli ekmek.
Yürü lan Kerem.
aynı anda dedik.
Yürü lan.
Kerem tehlikeli geliyor.
Aktürkoğlu git. Gelme.
Adam yerde.
Arkadaşlar şampiyonluk yarışının son aşamasına geçmeden önce kanalımıza
Evet arkadaşlar. Kanalımıza yorum yapmayı, başka ne yapmayı?
abone olmayı,
Abone olmayı unutmuyoruz. Sizi bekliyorum.
<laughs> Videolarımızı beğenmeyi unutmuyoruz.
beğenmeyi, bildirimleri açmayı. Bilal'in kafa gitti. Bilal'in kafa gitti.
Benim kafa bugün Konya'da.
<laughs> Bak şimdi. Bugün Galatasaray şampiyonluğu kazanamazsa kafa şöyle.
<laughs> Bu 4-5 yıl kendilerine gelemezler.
Vallahi gelemezler, bir şey söyleyeyim yani. <laughs> Ohoho.
Fenerbahçe etkili geliyor. Yükleniyor Fenerbahçe.
Ali Koç Başkan, Fenerbahçe şampiyon.
Ferdi. Korner. Evet, Dzeko topun başında.
Dzeko geliyor mu?
Dzeko ve Dzeko
Atamaz, atamaz Fener.
Gol, gol, gol.
attı. Attı.
1-0 arkadaşlar, Fenerbahçe İstanbulspor karşısında 1-0.
Şu an aradaki puan farkı 1.
Ben söylüyorum.
100'e 99 şu an. Canlı puan durumunda Galatasaray 100 puan, Fenerbahçe 99 puanda.
Bak yine söylüyorum. Fener gol atmış olsa bile Fener bugün İstanbulspor'a yenilecek. Çok iyi pas, çok iyi pas.
Fener bugün 5 tane atar geçer ama önemli olan Konya'nın Galatasaray'a atması.
Yavaş be dayı, yavaş be dayı.
Önemli olan Konya'nın Galatasaray'a atması. Dur şimdi.
Bugün Fener'den çok Konya'yı tutuyorum gol atsın diye, biliyor musun?
Tabii ki. Tüm Fenerliler gibi.
Asıl kritik olan o. Asıl kritik olan o. Arkadaşlar bu arada voleybol milli takımımızın ekonomi yerde gitmesini ben doğru bulmuyorum uçakta. Teşekkür ederim.
Kesinlikle rezalet.
1.90 boyunda kızlar nasıl sığsın oraya?
Rezalet. Türk Hava Yolları ise Türk Hava Yolları'na.
Dünyanın en iyi voleybol takımıyız arkadaşlar. Bak, sıralamada Türk milli voleybol takımı en iyi voleybol takımı.
Ekonomi de uçuyor.
Ekonomide gidiyor. Yahu bunu siyasetçilerin sırtında taşıması lazım bu kızları, sırtında bak. O derece. Neyse.
Lafa gelince adam gibi adam diyorlar derdi.
Bu arada bir şey olsun. Kamu spotu gibi bir şey olsun arkadaşlar.
Sorumlu Türk Hava Yolları ise buradan Türk Hava Yolları'na. Federasyonsa federasyona tesif ediyorum.
Ne Türk Hava Yolları ya. Ne Türk Hava Yolları ya.
Bilmiyorum, sponsor ya.
Bence
Babacım.
Kızlar bugün Türk Hava Yolları'na inanılmaz derecede şey yapmışlar.
Hepsini bilerek bilerek yapıyorlar ve gereksiz.
hepimiz tüm güzel.
Yapma be dayı.
Aman o. Fenerbahçe 2 yaptı.
Harbi mi diyorsun lan?
Arkadaşlar pozisyonu izliyorduk.
Allah kahretsin ya.
Ya adamın dibi ya.
Szymański attı 2-0.
Bak Szymański oynamadı oynamadı dediniz. Son maçta yapıştırıyor. Son maçta yapıştırıyor.
Oğlum İstanbul lan. Kasımpaşa 1 Beşiktaş 0.
Hayda.
Hatay Rize'ye atmış.
Hı.
Konya kaybederse düşüyor.
Hayır götürme.
Uuu, Barış
Yürü lan!
Oy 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 oy.
Alper.
Uuu, götürme. Yapma.
Icardi, Icardi Kerem. Mertens attırdı.
Hadi oy. Konya hadi be.
Derrick Köhn savunma, bir korner daha.
Ya Konya hadi sakın gol attırma, bir gol at bir tane.
Barış yerde kaldı orada. Hakem taç diyor.
Evet, büyük ekşiye benziyor.
Galatasaray futbolcular ısrarla tacı kullanmamakta ısrar. Abi bu ne ya?
Evet. Tuvalet kağıtları yine aşağı atıldı arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, dur.
Bitmiyor mu abi? Konfeti bitmiyor mu?
Oğlum konfeti mi tuvalet kağıdı mı o?
Konfeti aynı şey işte. Yani orada bir depo mu var? Orada mı üretiliyor?
Ya bir şey diyeceğim. Bunları içeri sorarken kimse fark etmemiş mi? Bu kadar.
Ankaragücü golü buldu Trabzonspor karşısında. Şu an Konya kesinlikle kaybettiği anda düşüyor.
Hadi lan vur şuna!
Hayır, hayır.
Gol!
Icardi gol!
Gol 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 gol!
Icardi attı.
Tertemiz tertemiz, hiçbir şey yok.
Icardi attı.
Adamsın lan Icardi. Adamsın lan.
Icardi attı. Şampiyonluk golü mü bu?
Dayıcım.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel.
Ben çok gerildim orada ya. Sabahtandır çok gerildim.
Gel şuraya gel, gel otur. İnanılmaz bir sinir boşalması yaşıyor.
Sabahtandır var ya.
Mauro Icardi attı. Offside var mı?
Tertemiz tertemiz, hiçbir şey yok.
Var mı offside?
Offside falan yok. Hiçbir şey yok.
Offside var mı?
Hiçbir şey yok.
Abi ben dürüst bir insanım.
Derrick Köhn.
Hiçbir şey yok.
Gol gol yani. Golle sıkıntı yok. Gol gol.
Offside yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Icardi vurdu kafaya, attı golü.
Adamsın lan Icardi. Adamsın lan Icardi.
Galatasaray 1-0 önde Konya deplasmanında. Konya düşüyor şu an. Şu an düşüyor.
Konya. Abi bir şey değil mi? Konya şimdi bir hata çıkacak. Ben sana söyleyeyim. İki tane atıp geçirecek. Konya bir hata çıkacak. İki tane atacak şimdi. Hem Konya düşmeyecek. Hem Astrologlar düşmeyecek. Hem Fenerbahçe yükselecek. Ne mutlu Türk'üm diyor.
Fenerbahçe 3. gol için yükleniyor. İnanılmaz bir gol.
Ya Fenerbahçe 5 tane atsın istersen. 3 atam.
3-0. Ama offside.
Fenerbahçe 3-0.
Arkadaşlar şampiyonluk sitesinden kafayı yedi, elektrik mi gitti diyor. Her yer maçı izliyoruz, bir şeyler oluyor. <laughs>
Evet, televizyon açık elektrik gitti mi diye soruyor arkadaşlar. Icardi izlerken elektrik gidip gelmediğini soruyor. Manyak ya.
İyi pas.
Çok iyi. Gol! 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 Bu gol herkese gelsin, herkese.
İnanılmaz bir gol.
Adam manyak bir gol attı ya.
İnanılmaz bir gol.
Tam şampiyon takıma yakışır bir gol. Ne oldu dayıcım? Ne oldu?
İnanılmaz bir gol.
Ne oldu?
İnanılmaz bir gol arkadaşlar.
Şapka çıkarıyorum.
Mükemmel bir gol.
Şapka çıkarıyorum. Manyak bir gol attı. Hadi bakayım Konya. Ne var ne yok at.
Konya düşüyor.
At şimdi.
Galatasaray şampiyonluğa yürüyor.
Konfeti mi atıyorsun? Şemsiye at, şemsiye. Senin oyunculara şemsiye at, taraftarlar.
Bakalım offside mı?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ortadaki adama bak.
Var mı yok mu? Sanki bozuyor, evet. Ben de ilk başta zaten değil dedim ya.
Ortadaki adama bak. Yok. Sen dediysen kesin yoktur.
Yok, bence de yok. <laughs> Torreira burada var mı?
Kanki.
Burada hiç yok zaten.
Hiç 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 tertemiz. Şuna bakar mısın ya?
Ama mükemmel bir vuruş. Harika topuk.
Wow!
Şampiyonluk topuğu diyebilir miyiz?
<laughs> Manyak bir gol attı dayı.
Bakmadan vurmuş ya.
Bütün Konyalılara gelsin. Oradan seksin, bütün Fenerlere gelsin bu gol. Hadi bakayım.
Ne ya?
Şampiyonluk topuğu.
Bakmadan vurmuş ya.
Hadi bakayım.
Altın topu Icardi. Kaan geliyor. Hadi.
Gol mü? 2 mi?
3. <laughs>
<laughs> 3 oldu da Berkan'ın ikinci golü ya. Berkan attı, Berkan. Aynı golden bir tane daha attı. Gitti şişesini aldı yine. Oğlum yağmur yağıyor zaten, gerek yok. Helal lan.
Ayağını yıkıyor.
Bu da bunun gol sevinci. Neden böyle bir gol sevincini daha önce yapmadı derseniz Berkan'ın ikinci golü. Galatasaray'a geldiğinden beri. Daha yeni görüyoruz.
Kaleci çok kötü yedi ya. Kaleci çok kötü yedi dayı. Onu yemeyeceğim.
Yağmur işte, yağmurun etkileri.
Yağmurdan.
Helal lan.
Astrolojiye inancım sıfırlandı şu anda.
Meral abla. <laughs> Meral abla masadan kalk. Bırak bu işleri. Artık kartları bırak. Kartları masada bırak. Hadi lan.
Jale gated.
Yürü lan, vur şunu.
Kerem aldı.
Vur.
Boş kale.
Lan vur, kaleye vur, Allah cezanı vermesin ya.
Kerem. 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 Neyi kaçırdı neyi?
Astrolog Meral Güven'in verdiği güven harbiden şakaymış bu arada.
Sen ne salak çocuk.
Evet.
Astrolojiye. Ankaragücü golü buldu.
Harbi mi diyorsun lan?
Ankaragücü 2-1 önde.
Hadi lan, hadi lan Ankaragücü. Hadi lan Ankaragücü.
Ankaragücü 2-1 önde, dakika 80.
İnşallah.
Alisov.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Alisov.
Hadi. Hadi saldır Ankara Gücü oley.
Alisov. Konya düşüyor.
Hadi inşallah.
Charlie.
Vurdu mu?
Charlie sana.
Şut ve gol. 3-1.
Konya bir gol attı arkadaşlar ama 3-1 yani maç. Bir gol attı da.
3-1.
Yani atsa ne olur, atmasa ne olur. Ne atsın o zaman?
Beşiktaş golü buldu. 2-1 gerideyiz. Pardon. <laughs> Pardon. <laughs>
Ben de dedim oğlum Ankara gol falan yedi Ankaragücü ya. Yapma.
Yemedi. Dakika 85 çok kritik.
Mustafa 3-5 tane daha hata yapsana ya.
Siktir git, yapma böyle şeyler.
4 dakikada 3 gol atarsa Konyaspor Fenerbahçe şampiyon.
Maç biter arkadaşlar.
Bitti.
Bu sezon neyi yazar? Tarih neyi yazar? 24'ü yazar. Sen geçen hafta maçı al. İstediğin kadar al. Mükemmel bir maç oldu. Icardi'nin golü de sezonun golü oldu. Buradan
Söz Bilal'de.
Meral Hanım'ı selamlıyorum. Başka hiç kimseyi değil. Meral Hanım'ı. Zaten anlayan anlar. Bunlar zaten.
Sezonu 0 kupayla kapatan Fenerbahçe'yi
Lan ayıpla ayıpla. Vallahi ayıp ya. Bak şu adam bile şöyle oturabiliyor bak.
geçmiş olsun diyoruz.
Neden?
Kupam var.
<laughs> Kupası var. Senin neyin var? Neyin var?
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Neyin var senin?
Tamam yeter.
<laughs> Tamam, ben biliyorum senin neyin var.
<laughs>
Ben biliyorum senin neyin var. <laughs>
Neyin var? Hiçbir şey yok.
Neyin var?
Hiçbir şey yok arkadaşlar.
Yok. Bu sezon da aldın. Neyi aldın artık biliyorsun.
Dağıldı.
Sen de. Tamam neyse, en azından şu şeyde bizi bizim evde yendiniz. 17 maçlık yenilmezlik rekorumuzu elimizden aldınız.
Evet, şampiyon oldun. Ne düşünüyorsun? Açıkla.
Rams Park'ta bizi 10 kişi yendiniz. Şu an moralim çok bozuk.
Açıkla.
10 kişi yenildim. Kendi evimde. 17 maçlık rekabetimde rekabet konuşamıyorum.
17 maçlık serimde.
17 maçlık serim de bozuldu ama. Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. La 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 la.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Teşekkür ederim. Bak kardeşim, bence şu an
Şampiyon olduğunuz için alkışlıyorum size.